Bir dur şimdi, ayak atma böyle. Oraya gelen olur sonrası kir.
Ama çok güneşim.
Tamam otur, ben bana yaptıracağım belli.
Hayır, ben iki dakika çok kirli yıkamayacağım.
Bırak ben yaparım, yaparım ben, bırak.
Yıkamayacağız.
Yaparım.
Ayol şöyle şu kenarı biraz tozlanmış.
Olsun, ne olur.
Ama basınca içerisi çok temiz. Yani.
Ha. Herkes ayağına girmesin söyleriz. Çıplak ayak girin deriz.
Ayak. Çıplak ayak daha fena, dönüşte buraya basacak yine. Ya bırak, ben iki dakika buraları da
Ben yaparım anne, ben yaparım, bırak.
ben buraları da yaptım. Sen niye buralara geldin terlikle?
Ben gelmedim. Nerede yer mi vardı? Yürüdük oraya kadar mecburen.
He.
Ay, ay. Bir de ölmüş diyor. Ölmemiş, ölmemiş, yaşıyordu.
Hayır canım, ters duruyor, ölmüş.
Anne ölmemiş, elimle aldım. Kocaman yaşıyor.
E şey kaçtı mı?
Hallettim. Hayır, aldım. E, kağıtla attım.
Ha, tuvalete atsaydı.
Dur, çekil.
Tuvalete atsaydı.
Bırak şu dibe yapayım.
Ama ben toplayarak yapıyorum.
Ben daha iyi yaparım, hadi.
Al.
Ayak atma. İki tane sürüyor. Benim elime veriyor.
Hayır bırak.
Ver.
Ben topluyorum o.
Ya bırak, bayramda bile da yapıyoruz ya. Ver.
Bırak.
Çekil.
Bu tarafı oldu.
Heh.
Hı. Yavaş.